Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar dün intro çekilişi yapmıştım biliyorsunuz ki. 6 kişi katıldı ve katılımı kapattım arkadaşlar. Bu sefer de çark döndürmek istemedim arkadaşlar. Böyle bir nasıl desem, böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi de alıyorum içinden bir tane kart ve kazanan kişi introyu alacak. Şunu alayım. Bu kağıt geldi. Açayım. Ve açamadım. Uf, açsana. Evet arkadaşlar, Elsa Damla kazandı. Elsa Damla kazandı. Tebrik ederim arkadaşlar. Introyu ona ismini yazıp yollayacağım arkadaşlar. Lütfen üzülmeyin. Bunun gibi daha pek çok intro çekilişi gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın lütfen. Bir de arkadaşlar lütfen bir an önce 100 abone olalım arkadaşlar. 100 abone özel bir canlı yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Orada da sadece videonun <laughs> bir 5 saniyesinde falan yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Onu ayarlayacağız ama ilk önce bir 100 abone olalım lütfen. <laughs> Hoşçakalın.